Evet. Burada da bayağı inmişler artık. Yol seviyesinden alt zemine tamamıyla toprağa ulaşmışlar. Görüyorsunuz, toprak molozlarını çıkartıyorlar. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Emekçi dostlarımız çalışıyor. Burada da işçilerin kalacağı yerler var, alanlar var. Şantiye alanı. Evet dostlar, Fikirtepe Mahallesi'nden son görüntüleri sizlere paylaştık. Yine devam edeceğiz paylaşmaya. Bizi izlemeye devam edin. Düşünce ve görüşlerinizi yorumlarınızda belirtirseniz bizler sizlere daha çok yardımcı olmaya çalışırız. Bu videolarımızı paylaşım yaparak sesimizin daha çok kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. Dediğim gibi bizi izlemeye devam ediniz. Abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, burası on ikiler Camii'nin hemen arka tarafındayız şu aşamada. Evet, bir sürü demir yığıntıları da var. Geri dönüşüm için bunlar satılacak.